Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelle sizlerleyim. Anlatmaya çalışacağım inşallah. Beğeneceğinizi umuyorum. Ee, öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunu hatırlatma yaparak başlamak istedim. Sonrasında e, modelimi üç numara şiş kullanarak yapacağım arkadaşlar. Anlatacağım. E, kullanacağım ip de Himalaya bebe yünü. E, ben e, modeli başladım. Modelimiz dört ve dördün katlarından oluşuyor. Modeli başladım. Birkaç sıra lastik ördüm. E, hazırladım. Şimdi ön yüzden sizler de benimle birlikte hazırsanız ön yüzden örmeye başlayalım. İlk sıramız kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. İlk sırada. Ön yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimi baştan sona kadar düz örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıradayız arkadaşlar. Dediğim gibi arka yüzdeyiz. Bütün ilmekleri ters ördük. Ön sıradan bir sıra düz, arkadan bir sıra ters, iki sıra ördük. Şimdi ön yüzdeyiz. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Şimdi iki düzden sonra bakın şurada görünen şu iplerimiz var. Şu ikinci, birinciye değil ikinciye şöyle batıyorum. Buradan bir tane ilmek aldım böyle. Uzatıyorum. İki tane düz. Yine bakın şu araya bir, ikinci araya deliğe batıyorum şu şekilde. Yanına iki tane düz. Şöyle uzatıyorum iplerimi. Yine bakın araya bir, ikinci araya batıyorum. Şu şekilde uzattım. İki tane düz.
İkinci bir, ikinci araya batıyorum, uzatıyorum ilmeği, iki tane düz. Yine bir, ikinci araya batıyorum, uzatıyorum, iki tane düz. Aynı şekilde ikinci araya batıyorum, sağ şişimden çıkardım, iki tane düz. Yine bir, ikinci ara, iki tane düz. Bir, ikinci ara, iki tane düz ve kenar ilmeğimi ördüm. İlk sıramızı bu şekilde üçüncü sırada ön yüzden kurduk. Şimdi dördüncü sırada ve arka yüzde arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Bir önceki sırada ilmek aralardan ikinci aralara batıp çıkardığım ilmekleri örmeden sağ şişime alıyorum. İki ters, bu ilmeği örmeden, bakın belli oluyor, sağ şişime alıyorum. İki ters, bir önceki sırada örmeden çıkardığım ilmek. İki ters, bir önceki sırada çıkardığım ilmek. Hep bu şekilde iki tane tersi ör, bu ilmeği örmeden al. İki ters, örmeden al. İki ters, örmeden al. İki ters, örmeden al. İki ters ve kenar ilmeği. Şimdi ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzü örüyorum. Şimdi bakın burada dört tane ilmek var. Bu dört tane ilmeği şöyle şöyle şuradan bakın girerek şöyle ördüm. İlmeğimi sağ şişimden çıkarmıyorum. Bir kez de sol taraftan şu şekilde ördüm. Arada bir tane düz örüyorum. Bir değil arkadaşlar, pardon, iki tane düz örüyorum. Şimdi yine bakın şu dört ilmeği şu şekilde şöyle ilmeklerinizi de biraz şöyle rahatlatırsanız kolay olur. dört ilmeği şöyle arkadan şöyle sağ şişimden batıyorum. Bir kere ördüm. Çıkarmıyorum sağ şişimden. Bir kere de soldan böyle batarak bir kere de böyle ördüm. Bakın. Arada iki tane düz örüyorum.
Düz ilmeklerimi. Yine bakın aynı şekilde şu dört ilmeği şöyle biraz da gevşetin. Rahat örebilmek için. Bir kere şöyle sağdan şu şekilde batarak örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kere de soldan. Arada iki tane düzümü örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Yine bakın dört tane ilmeğim var şurada. Onları şöyle biraz gevşeterek sağ şişime alıyorum. Örüyorum. Dördünü birden şişimden çıkarmadan bir kere de soldan batarak örüyorum. Ve iki tane düz ve kenar ilmeği. Bakın modelimizi ön yüzde şekillendirdik. Şimdi arka yüzdeyim. Şimdi arka yüzdeyim. Herhangi farklı bir işlem yok. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka sırada. Baştan sona kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın arkadaşlar, modeli bir kez kurmuş olduk. Örüldükçe de anlaşılan bir model. Çok güzel bir model. Şimdi bir kere daha kuralım modeli beraber. Ee, şimdi ikinci kez kurarken yalnız modeli aralara kaydırarak kuracağız. Yani şunların aralarına modelleri kaydıracağız. Buna dikkat edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bakın şuradan hemen şuraya batarak ikinci yere batarak bir ilmek çıkardım. Uzatıyorum onu. İki tane düz örüyorum. Aynı şu sırada, üçüncü sırada ne yaptıysak o. Şimdi bir ikinci deliğe batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz. Bir ikinci deliğe batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz. Bir, iki. Yine ikinci deliğe batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz. Bir, iki.
Bir, ikinci yere batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Bir, iki. İkinci yere batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Bir, iki. Yine bir, ikinci yere batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İki tane düz. Bir, iki. Yine bir, ikinci yere batıyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar bir, ikinci deliğe batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İki tane düz. Bir, iki. Burada da yine kaydırma yapacağımız için yine şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle ikinci yere batarak şöyle çıkardım, ipimi uzattım ve kenar ilmeğimi örüyorum. Aralara kaydıracağız modeli. Şimdi arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki tane ters. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Yani bir önceki sırada aralardan çıkardığımız ilmekler bunlar arkadaşlar. İki ters örüyorum. Aralardan çıkardığım ilmekleri örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir, iki ters. Bunu örmeden al. Bir, iki ters, örmeden al. Bir, iki ters, örmeden al. Bu şekilde bir önceki sırada aralardan çıkardığım ilmekleri örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Bir, iki ters. Bakın bu bir önceki sırada aradan çıkardığım ilmekti ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burada yine şekillendirme yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi şu dört ilmeği şöyle biraz da ilmeklerimi şöyle açarak, gevşeterek yapıyorum ki kolay olsun örümü. Şöyle dördünü birden, bakın şu dört ilmeği dördünü birden şöyle sağ şişime örerek aldım. Bunları bir kere de soldan şöyle şu şekilde örüyorum. Evet, bir kere de sol, soldan ördüm. Arada iki tane düzümü örüyorum. Şimdi bakın burada yine dört tane ilmeğim var. Onları şöyle gevşeterek şöyle biraz açıyorum. Çünkü bakın burada hele de kenarda olduğu için çok zorlandım arkadaşlar. Biraz e, gevşek örmek lazım. İpleri de gevşetmek lazım. Şöyle sağdan bir kez örüyorum dört ilmeği. Bir kez de şöyle soldan girerek ördüm. Arada bakın iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Yine dört ilmeğim var. Bu dört ilmeği şöyle biraz açıyorum, gevşetiyorum. Bir kez şöyle sağdan ördüm. Sağ şişimden çıkarmadım. Bir kez de soldan girerek örüyorum ve şekillendiriyorum. Arada iki tane düz. Bir, iki. Yine bakın şu dört ilmeği şöyle biraz açıyorum. Sağdan şöyle dördünü birden örüyorum. Sağ şişimden ilmeğimi çıkarmıyorum. Bir kez de böyle soldan batarak örüyorum ve çıkarıyorum. İki tane arada düz örüyorum. Yine bakın dört tane ilmeğimi birden şöyle sağ şişimini şöyle biraz açarak önce sağdan şöyle bir kez örüyorum. Sağ şişimden çıkarmadan şimdi bir kez de şöyle soldan girerek örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın aralara kaydırmış olduk. Modeli diğer modelin arasına kaydırmış olduk. Şimdi kenar pardon e, arka sıradayım arkadaşlar. Arka sırada burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, arka yüzü tamamladım. Bakın arkadaşlar model çok güzel bir model. Arkası da böyle, önü de böyle. Hatta ben büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim size. Pembe renkle ördüm büyük bir parça. İki kere kurduk arkadaşlar modeli. Ee, daha fazla yapmaya gerek yok. Şimdi ördüm. Büyük parçayı göstereyim size bakın. Pembeye de çok yakıştı. Lastiğin yapımını da kanalımda anlattım arkadaşlar. Tekstilli plastik. Örmek isterseniz oradan videomu izleyerek yapabilirsiniz. Model böyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu modelden ne yapabiliriz? Bu modelden e, bebek örgüleri çok güzel olur. Battaniye de olur arkadaşlar. Daha kalın ve kalın şişle ve kalın iple. E, bebek örgüleri, hırka, yelek, e, yani birçok yerde süveter, E, çok yerde kullanabileceğiniz bir model. E, beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu izlediyseniz arkadaşlar yorum ve beğenilerinizde e, beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.